Ülke nüfusumuz seksen iki milyon. Aktif sosyal medya kullanıcı sayısı elli iki milyon. elli iki milyonun günlük ortalama sosyal medya kullanımı iki saat kırk altı dakika. Sosyal medya bedava, evet, ama size bir şey katmadığı sürece sizin için en önemli olan şeyi, yani zamanınızı alıyor. Okulda ders çalışmayı sevenlerin oranı sevmeyenlere göre düşüktür. Çoğu kişi severek ders çalışmaz ve gelişmenin de en büyük düşmanı konfor alanınız. Kariyerinizde, hobinizde veya gelişmek istediğiniz herhangi bir konuda bir üst seviyeye çıkabilmek için bu konfor alanınızdan kurtulmanız gerekiyor. Bazı alışkanlıklarınızdan vazgeçmeniz gerekiyor. Sosyal medyada bunlardan biri. Türkiye'nin günlük ortalaması iki saat kırk altı dakika. Bunun iki saatini atmış olsanız günde gene kırk altı dakika girin. Ama o günde iki saati boşa çıkartırsanız ayda altmış saat yapar. altmış saatte kendiniz için neler yapabileceğinizi bir düşünün. Her gün telefon ekranına bakarak üç buçuk saat harcıyoruz. Bu zamanın da çoğunluğu sosyal medyada harcanıyor. Şimdi ben otuz gün sosyal medyayı bıraktım ve bu bana ne kazandırdı veya benden ne götürdü?
Birinci hafta çok gıcık çünkü gerçekten el alışkanlığı olduğundan sürekli elin telefona gidiyor. Telefona gittiğinde farkına varıyorsun. Bazen açmış bile bulunuyorsun ve açıyorsun mesela içeride hiçbir program yok. Elin gidiyor ve fark ediyorsun lan. Ya telefonu şu an açsam da içi boş. Zaten hangi alışkanlığı bırakırsanız bırakın ilk bir 1 iki haftası falan kesin zor olacak zaten. Yani beni de birinci hafta birazcık zorladı. Şu an hala da zorluyor. Boş yere elim gidiyor. Yani sürekli telefona elim gidiyor. Her boş bulduğum saniyede elim telefona gidiyor.
İlk başlarda şunu merak ediyordum. Daha üretken olabilir miyim? Daha çok video, fotoğraf üretebilir miyim? Benim hayatımda olumlu nasıl etkisi olur? Bunları merak ederek yola çıktım. Her hafta içerik üretmeye çalışan biri olarak YouTube'da ve Instagram'da tabii ki sosyal medya benim için önemli. Ama asıl mesleğim, yani fotoğrafçılığı, videografiyi nasıl olumlu etkileyeceğini çok merak ediyordum. Çok zor bir süreç çünkü günde saatler harcadığınız bir şey artık sizin alışkanlığınız oluyor. Yani artık kas hafızasına dönüyor. Tiryakisi müptelası oluyorsunuz. Bunun bir de psikolojik tarafı var. Özellikle yalnız kaldığımız anlarda veya istemsiz bile olsa beynimizi uyuşturmak istediğimiz zamanlarda aklımıza ilk gelen şey telefonu açıp acaba bir bildirim var mı diye bakmak. Psikolojik etkenlerinden de en kötüsü kendinizi sürekli başka profillerle karşılaştırmak. otuz gün boyunca kendimde gördüğüm olumlu olumsuz etkilerin arasında en önemli şeylerden biri de buydu. Başkalarının hayatlarının en iyi saniyelerini kendi monoton hayatınızla karşılaştırmak inanılmaz kötü bir his. Sizde olmayanı isteme duygusu veya elinizdekiyle yetinme hissini çürüten bir çirkin bir his. En sevmediğim yanı bu sosyal medyanın. Ben bir içerik üreticisi olarak kendimi diğer profillerle karşılaştırdığımı hissettim. Ve bunu günde saatlerce yapmak son birkaç aydır beni çok fazla etkiledi. Çok rahatsız etti. Bir Mesela YouTube için bir içerik üretmek sanki on kilometrelik bir maratona hazırlanıyormuşum gibi zor gelmeye başladı. Diğer profillerle kendimi karşılaştırıyorum. Onlar benden daha başarılı olmuşlar, benden daha önce başlamışlar bu işe. Öyle olmuş, böyle olmuş derken sonuç olarak bir şeyi doğru yapmışlar ve benden önce ve benden daha iyi bir şekilde bunları başarmışlar. Ve ben bu kıyaslamayı yaptıkça o çirkin his benim daha çok üstümde büyük bir ağırlık yaratmaya başladı. Ve bu yüzden otuz gün boyunca dedim ki ben bunu bırakacağım. Çünkü bunun kontrolünü benim elime almam lazım. Bu kıçı kırık sosyal medya app'leri benim hayatımı kontrol edemez. Onları benim kontrol etmem gerekiyor diye düşündüm. Sosyal medyayı bırakmanın etkileri şöyle başlıyor. Bir şey kaçırır mıyım? Ya önemli bir mesaj kaçırırsam, ya öyle ya böyle diye bir ton ihtimal geliyor insanın aklına. Ki buna benzer bir şey yaşadım. Ondan sonra da haftada bir iki kere sadece girip mesajlarıma baktım. Bana bir mesaj gelmiş bir tanıdığımdan, bir başka tanıdığı çekim istiyor. Fotoğraf ve video çekimi istiyor. Ve bana ulaşamıyor. İki gün boyunca bana Instagram'dan mesaj atmış. Bunu fark ettikten sonra haftada bir iki üç kere falan girip mesaj kutusuna bakıp önemli bir şey var mı diye bakıp çıktım. Sosyal medyayı sürekli kontrol etmek zorunda olmadığımdan bu otuz gün boyunca telefonu kendimden birazcık daha uzak tutmaya çalıştım. Çünkü o kadar çok ihtiyacım yok diye WhatsApp'tan gelen işte mesaja bakmam lazım ya da gelen aramaları cevaplamam lazım. Bunun için kullandım sadece telefonu. Şimdi olumlu ve olumsuz etkileri. Bıraktığım zaman yapacağımı söylediğim bir şey vardı bir önceki videoda. Kitap okuyacağım diye kendimi şartlamıştım. Çok istiyordum. Hala daha istiyorum. Okuyamadım. Neden okuyamadım? Birinci hafta okudum. Ondan sonra üst üste işler gelmeye başladı. Yani bir haftada üç farklı çekime gittim. O çekimlerin bir de editlemeleri var. Video ve fotoğraf olsun. Kesinlikle zaman bulamadım. Hatta çekimlerden bir tanesine yanımda götürdüm kitabı. Dedim ki her boşluk bulduğumda okurum. Hatta bir tanesinde yarım saat bir boşluğum vardı. on dakika okudum. Ondan sonra beni kaldırdılar tekrar, gel çekime devam edeceğiz diye. Gene okuyamadım. Pişman mıyım okuyamadığım için? Değilim. Çünkü işim çoğaldı bir anda yani. Üst üste çekimler geldi. Bu yüzden pişman değilim. Tabii ki işim önce gelir. Kitap okuyacağım lan ben deyip de iş mi çevirecektik yani. Evet, ama söylediğim şeyi yapamamış oldum. Fırsat yaratamadım yani kitap okumaya. Instagram'ı tekrar geri dün kurdum. Bir gün önce kurmuş oldum yani. Ve şunu fark ettim. Telefonda o app kuruluyken biliyorsunuz onu, içten içe biliyorsunuz, refleks olarak biliyorsunuz ve her seferinde her üç beş saniyelik boşluğumda telefonu açıp o ekranı yenilemeye başladım tekrar. Ve bu çirkin hissi tekrar hatırladım. Tahminim bundan sonra Instagram'ı gene telefonumda bulundurmayacağım. Mesaj var mı diye kontrol etmeye gireceğim veya içerik paylaşmak için gireceğim. Ara sıra belki bir iki tane story paylaşmak için girerim. Çünkü bu geçtiğimiz haftalarda çekimlere gittim, yemek çekimi yaptım, dış çekim yaptım, gelin damat çekimi yaptım vesaire. Oralarda güzel içerikler paylaşabilirdim aslında. Fotoğrafçılık ve videografi için takip eden insanlara oralarda sanki içerik paylaşabilirdim. Instagram'ı kursam mı gibi şeyler diye düşündüm. İşe yarayan bilgiler de verebilirdim. Geyik yapabilirdim, goy goy da yapabilirdim. Fırsatım vardı. Şimdi tekrar eve döndüm. O kadar çok story atıp da goy goy yapmaya fırsatım yok. Hani öyle ben bir herhangi bir komedyen, fenomen olmadığımdan öyle şeyler yapamıyorsun. Ama çekime gittiğin zaman bak ben bunu böyle çekiyorum, şöyle çekiyorum, şu yüzden çekiyorum falan filan diye güzel bilgiler paylaşabilirdim ama paylaşamadım.
Benim için dezavantajı bu oldu. Ama dediğim gibi telefonumda bulundurmamaya çalışacağım. Böylece az önce söylediğim şeylerden biri, kontrol bana geçmiş olacak. Ben istediğim zaman Instagram'a girip bakabileceğim. Ben istediğim zaman içerik paylaşacağım. Ben istediğim zaman oradaki içerikleri göreceğim. Çünkü girdim bir gün olmadı bak. Dün akşam üstü kurdum. Bugün şu anda saat sabah dokuz buçuk. Instagram'ın güzel yanlarını hatırlayamadım Instagram'a girince. Sürekli kötü olan yanlarını hatırlamaya başladım. Ve bu küçük de olsa bana bir aydınlanma yaşattı. Yani insan psikolojisi boktan bir şey. Orada gördüğün fotoğrafı videoya insan durup dururken karşılaştırıyor. Lan ben de çıksam oraya ben de şöyle çekerdim. Şöyle ekipmanım olsa ben de şöyle yapardım bilmem ne. Bunlar işte sosyal medyanın dezavantajları kısmına giriyor. Bir de şeyler var. üç kuruşluk içerik üretememiş ama sizin ürettiğiniz içeriklere bok atan insanlar var. Mesela bir tanesi geçenlerde yorum yapmış benim. Detoks sırasında yorum yapmış hatta. Demiş ki başka efekt bilmiyor herhalde. Sürekli aynı efekti kullanıyor demiş. Yani profiline girip bakıyorsun, seninle aynı seviyede içerik üretmemiş ama konuşabiliyor. Neden? Sosyal medya çok özgür bir ortam. Elinde telefonu olan herkes istediğini istediği kişiye yazabiliyor. Hayır, beni niye takip ediyorsun o zaman, değil mi? Bir tanesi demiş ki YouTube'da demiş bir tanesi bunu. Şimdi bak burada bir boşluk var. Normalde evet bu boşluğu versen iyi olur. Ama istersen ben bunu bu şekilde de kullanabilirim. Ya böyle bir şey yasak değil. Bunu filmlerde de görebilirsin. Bunu dizilerde de görebilirsin. Her yerde görebilirsin. Şu, şu, şuradan kesme. Hatta fotoğrafçılıkta da vardır bu. Fotoğraf eğitimlerinde söylerler. Buradan kesebilirsin bir insanı. Böyle, bu şekilde çekebilirsin. Bana demiş ki videografi hakkında videolar paylaşıyorsun, kompozisyon diyorsun ama kafanın üstü yok. Profiline giriyorum bakıyorum, hani benimle aynı seviyede olabilmesi lazım. Beni eleştirecek insanın. Ben öyle bakarım. Yani benimle aynı seviyedeyse veya hani benden daha iyi biliyorsa bir şey öğrenmek için hatta tam tersi konuşurum o kişiyle. Hani nasıl daha iyi yapabilirim? Nasıl şöyle olur? Nasıl böyle olur? Ama hayatında içerik paylaşmamış adam, sosyal medya özgür bir yer.
Ee, kafasının üstü gözükmüyor. Hep aynı efekti kullanıyorum.
Size naçizane sosyal medya tavsiyesi vereyim bu konunun üzerine. Sizin hakkınızda yorum yapabilirler. Sizin içeriğiniz hakkında yorum yapabilirler. Ama şunu unutmayın. Sizinle aynı seviyede olmayan insanları dikkate almayın. Böyle mesajları gördüğünüz zaman cevap vermek yerine silin. Ben öyle yapıyorum. Uzun lafın kısası, avantajı da oldu. Bıraktığım için daha çok işle uğraşabildim. Daha çok zaman ayırabildim birçok şeye. Yani mesleğim olsun vesaire olsun, hobim olsun. Daha çok zaman ayırabildim birçok şeye. Bu açıdan memnunum. Bundan sonra da telefonumda kurulu tutmayacağım Instagram'ı veya herhangi bir sosyal medya app'ini. İstediğim zaman kuracağım. İstediğim zaman içeriğimi paylaşacağım. Ondan sonra tekrar sileceğim. İstediğim zaman bakacağım. Bana bağlı olacak her şey. Telefonda kurulu olduğunda bu şeye benziyor.
Sigarayı bırakıp yanında paket taşımak gibi bir şey bu. Saçma sapan bir hareket yani. Umarım siz de denersiniz. Umarım sizin de işinize yarar böyle şeyler. Denemekten korkmayın. Genelde de korktuğunuz şeyler sizi geliştiriyor aslına bakarsanız. Bunu anladığınız zaman hayatın anlamı sizin için bambaşka bir şey oluyor. Sizi rahatsız eden şeyler sizi geliştiriyor. Yapmayı sevmediğiniz şeyleri yaptığınız zaman iyi yerlere geliyorsunuz. Yani az önce söylediğim örnek gibi ders çalışmayı sevmiyorsun ama ders çalıştığında iyi bir noktaya gelebilirsin. Bir şeyi pratik yapmayı çok sevmiyorsun ama o pratiği yaptığında daha iyi yere geleceksin. Kas örneğinde verdiğim gibi bir önceki videoda oturduğun yerden kas yapamazsın. O gidip orada çalışman lazım. Veya kilo vermek için oturduğun yerden kilo veremezsin. Gidip çalışman lazım. Kalori eritmen lazım. Ona göre az yemen lazım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Umarım izlemişsinizdir buraya kadar. Umarım üç beş olumlu bir katkım olmuştur herhangi birinize. Ya da bazılarınız gıcık olsun diye bu şekilde devam edeyim videoma. <laughs> Daha çok video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bedava olan bir şey. Herhangi bir para ödemiyorsunuz. Aşağıdaki abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Böylece ben yeni video yüklediğim zaman haberiniz oluyor ve görebiliyorsunuz. Hatta bunu perçinlemek için hemen abone ol tuşunun yanında bir de çan, böyle çan şekli var. O ikona basıyorsun. Ben videoyu attığım an bildirim geliyor sana. Benim videoyu kaçırmamış oluyorsun. Bilenleriniz var ama bunu bilmeyenler de var. Hatta YouTube'a abone olmanın paralı olduğunu zannedenler de var. Hiç böyle bir açıklama yapmadıydım galiba. Bir de onu da bir açıklayayım dedim. Umarım bu tarz videolar hoşunuza gidiyordur. Sonraki videolarda görüşürüz. Ciao.